Merhabalar, bugünkü aracımız 2009 model Jeep Grand Cherokee WH diye adlandırılan kasa modeli. Aracımıza 10.33 boyutunda çevirmeli tuşlu Double Knob diye adlandırılan Diamond modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detaylı bilgi şu şekilde. Aracın CD radyosunu ayırdıktan sonra oluşan boşlukları kaplayan iki aşamalı bir çerçeve kullanıyoruz. İlk aşamadaki çerçeve aracın CD radyo boşluklarını, ikinci aşamadaki çerçeve ise cihazımızın ilk aşamadaki çerçeveye tutunmasını sağlıyor. Mukavemeti yüksek bir yapı oluşturuyor. Fiziki görüntü de bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, bir özel bir CAN bus interface kullandık. Bu interface bize birçok konfigürasyonu sunuyor. Bu aracın donanımında ilgili direksiyon simidi altında kontrol tuşları yok. Olan modellerde direksiyon tuşlarını çalıştırabiliyor bu kullandığımız CAN bus interface. Bu araçların bazı donanımlarında Boston Hi-Fi müzik sistemi var. Kullandığımız CAN bus interface bu Boston Hi-Fi ile olan araçları da çalıştırabiliyor. Bu araçta olmadığı için gösteremiyoruz. Yine kullandığımız CAN bus interface bize birçok konfigürasyon sisteminde ekrana taşıyor. Bu şekilde kapı açma bilgileri gibi. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2009 model Jeep Grand Cherokee WH kasa modeli. İlgili yapıdaki sisteme 10.33 cihaz Diamond diye adlandırılan cihazımızı entegre ettik. Bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Özel bir CAN bus interface ile montajı tamamlamış olduk. Cihazımız şöyle gösterelim. Bu tarz direksiyon kontrolleri olmayan araçlar için kullanım kolaylığı, ergonomi sunan bir altyapıda. Buralarda şarkı atlatma olarak çalışıyor. İlgili yapıda ses olarak çalışmış oluyor ve bu ilgili kısımda da sesleri gösterebiliyor. Bu cihazımızın, bu kullandığımız cihaz 10.33 boyutunda ekran yapısı. Bunun 13 inç olan boyutları da stoklarımızda var. Onları da sunabiliyoruz. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. İlgili ikon hem Apple telefonlardaki CarPlay'i, Android telefonlardaki de Android Auto'yu kablosuz hale getirmiş oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da yine ilgili uygulama kablosuz gerçekleştiriyor. Başka neler kazandırıyor? Böyle radyo menüsüne ulaşalım. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonları ismiyle kaydedebiliyoruz. 18 adet istasyonda bu şekilde kaydedilmiş oluyor. Böyle bir istasyon kaydedelim. Alaturka'yı dinliyoruz. Kaydettik. Alaturka olarak kaydetmiş oluyor. Bir de şu tuşun fonksiyonlarını gösterelim buradayken. Buradan bu şekilde böyle manuel aramalarımızı da gerçekleştirmiş olabiliyoruz gibi. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonla telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkarmış oluyor. USB konnektörlerini torpido içerisine çektik. USB konnektörlerini takılı flash bellek üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Bu şekilde videolarımızı açabiliyoruz gibi. Ya da aynı konnektörlere flash bellek takılıyken müziklerimizde yine ilgili ikondan klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize de erişim sağlamış oluyoruz. Burada yine şarkı atlatma olarak çalışmış oluyor. 3 türlü navigasyon var cihazımızda. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan Offline navigasyon, ikinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamalara kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Burada Apple'ın kendi haritası, Yandex, Google Maps gibi birçok uygulamaya da erişim sağlamış olacak. Android işletim sistemli ürünün Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra Netflix, YouTube gibi birçok içeriğe de erişim sağlanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman ts10 platformu bu işin en stabilidir her zaman. Çünkü Tapway üretimindeki algılama güncelleme, yani bir server üzerinden iyileştirme yazılımı alan nadir cihazlardan birisi. İçinde barındırdığı parametre itibariyle Cortex'in A55 ve A75 işlemci gruplarını kullanıyor. 2 GHz hızında RAM 4 GB, 64 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız 2009 model Jeep Grand Cherokee VH kasa, direksiyon kontrolleri olmayan araçlar için çok iyi bir çözüm oldu Diamond modelimiz.